Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir model göstereceğim. Evet, iki renkli bir model göstereceğim. Kırmızı ve krem. Çok yakışıyor bence ikisi birbirine. Tığ olarak da evet böyle bir tığla göstereceğim arkadaşlar. Daha önce böyle bir model göstermemiştim. İlk olacak fakat kolay bir model. Hemen hemen herkesin yapabileceği bir model. Evet, şimdi modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Tığım gördüğünüz gibi bayağı bir uzun. İlk olarak zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu kadar zincir yeterli. Yani model göstereceğiz. Sonuçta çok uzun yapmaya gerek yok. Evet olarak bir olarak ilk olarak bir tane atlıyoruz arkadaşlar. İkinciye batıyoruz. İlmek olarak çıkarıyoruz. Sarma veyahut da böyle mil başı almıyoruz. Sıradaki zincirimize batıyoruz. İlmek olarak geniş bir şekilde, bakın şöyle geniş bir şekilde çıkarıyoruz. Sıradaki zincire batıyoruz. Sıra sıra bütün zincirlere batıyoruz. İlmek olarak çıkarıyoruz. Bakın şöyle ilmeklerimiz geniş olacak şekilde, gevşek olacak yani arkadaşlar. Evet, şu şekilde sona kadar geleceğiz arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimizi olabildiğince gevşek çıkarmamız gerekiyor. Daha kolay diğer taraflarını yapabilmemiz için ben biraz sıkı yaptım. Şöyle gevşek yapalım. Sıra sıra bütün zincirlerimizi batıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilmeklerini bakın şöyle gevşek çıkarmamız daha iyi oluyor. Biraz yavaş yapıyorum hem kolay anlaşılması açısından. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi ilmeklerimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın şöyle tamamen doldurduk. Şimdi burada ne mi yapıyoruz? İlk olarak bir taneden çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki taneden. Şimdi iki taneden. Bu şekilde iki tane iki tane sona kadar geliyoruz. İlk olarak bir taneden çıkıyoruz. Daha sonra iki iki çıkıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet, bakın çıkması çok kolay. Yani ilmekleri geniş tutalım derken bunu kastettim. Hani daha kolay çıkması açısından. Sık olursa biraz daha tığı zor geçiririz. Şöyle bakın burada sık yapmışım mesela. İlmeklerim zor geçiyor o yüzden. Evet, şimdi sona geldik. Gördüğünüz gibi iki ilmek kaldı. Burada ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi kırmızı ipime geçeceğim. Kırmızı ipime geçerken kırmızı ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Sarıyoruz elimize. Sona kadar getiriyoruz düğümümüzü. Evet arkadaşlar, düğümümüzü sona kadar getirdik. Son iki tane kalmıştı. Buradan iki taneden birlikte çıkıyoruz. Artık kırmızıyı kullanacağız. Gördüğünüz gibi. Ne mi yapıyoruz? Alt sıranın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İlk boşluğa batıp ilmek. Hemen ikinci boşluğa batıp ilmek. Üçüncü boşluğa ilmek. Dördüncü boşluğa aynı şekilde bakın ilmeklerimizi aynı şekilde geliyoruz arkadaşlar sona kadar. Gene ne kadar gevşek çıkarırsak o kadar iyi bizim için. Bakın. Şöyle. Evet. Burada ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Hep birer tane battık aralara. Burada son trabzanlı ilmeğe bir kez daha batıyoruz. Hani dik durması açısından. Evet, bakın bu şekilde sıraladık yine aynı şekilde ilmeklerimizi. Şöyle şimdi başlıyoruz diğeri gibi çıkarmaya. İlk önce bir tane, şimdi iki tane, şimdi iki tane, iki tane, iki tane olarak sona kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın.
Kırmızıyla krem de çok yakıştı bence. Evet, şimdi sona geldik. Yine aynı şekilde iki taneyi çıkardık. Bakın iki ilmeğimiz var. Burada ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Burada yapacağımız şey, şimdi kırmızı ipimizi bırakıyoruz. Krem ipimize tekrar dönüyoruz. Bakın kırmızıyı arkaya aldık. Kremi kaldırdık. Geçiriyoruz. Kremden artık şimdi kreme devam edeceğiz. Yine aynı şekilde kutucuklara batmaya başlıyoruz. Bakın yine krem ilmeğe, yine krem ilmeğin üzerine. İlmekleri kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Alt sıradaki ilmeği sürekli takip etmemiz gerekiyor. Yani bazen fazla yapıp çoğaltabiliriz ya da az yapıp azalt, yani kaçırıp arada ilmeği azaltabiliriz. O yüzden takip etmek önemli. Bakın zaten iki renkli yaptığımız için kolaylıkla belli oluyor. Şöyle bakın, çok basit bir model arkadaşlar. Şöyle şuradan tekrar geçirelim. Evet, burada söylediğim gibi tekrar kenara batıyoruz. Bakın şu arka tarafı da böyle görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bakın ne kadar güzel oluyor. Uzadığı zaman daha çok ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yine aynı şekilde ilk bir, daha sonra iki, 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 iki olmak üzere sona kadar yine geliyoruz. Evet arkadaşlar, kremde sona geldim. Son ilmeğim kaldı. Şimdi kırmızıya nasıl geçtiğimi göstereceğim. Şöyle çıkarayım. Kırmızıya önden dolandırıyorum arkadaşlar. Kremi arkaya attım. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi İki ilmekten geçiriyorum. Artık kırmızı elimde. Şimdi kırmızıya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde sırasıyla ilmeklere batacağız. Ben biraz modelimi büyüteyim. Tekrar sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir genişlettim. Çok olmadı ama çok yapmadım ama yine de yani görebileceğiniz kadar var. Şöyle göstereyim. Burası ördüğüm tarafı. Bakın. Bir de şimdi diğer tarafını göstereceğim. Bakın. Çok güzel duruyor bence. Şöyle göstereyim. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.